Arkadaşlar, Kilis Lisesi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün edat, bağlaç ve ünlem konularını işleyeceğiz. Edatla başlıyoruz. Edat, diğer adıyla ilgeç, cümle içerisinde tek başlarına kullanılamayan, tek başlarına kullanıldıklarında bir anlam ifade etmeyen, ancak başka sözcüklerle birlikte kullanıldıklarında bir anlam kazanan sözcük türüne verdiğimiz isim. Edatların asıl görevi arkadaşlar sözcükler arasında anlam ilgisi kurmak. Başka sözcüklerle birleşerek söz grubu oluşturabilirler. Özellikle isimlerle birlikte kendilerinden önceki isimlerle birleşiyorlar ve bir kelime grubu, edat grubunu oluşturuyorlar. Cümlede de farklı görevlerle karşımıza çıkabilmekte. Şimdi iki çeşit edatımız var bizim. Birisi sözcük halindeki edatlar, diğeri eklerle birlikte kullanılan edatlar. Sözcük halindeki edatlar gibi, için, sadece, ile, üzere, mi, değil sözcükleri. Bunun dışında da az kullanılanlar da var ama biz buraya en çok kullanılanları aldık. Şimdi burada sadece'nin yanında bir kırmızı işaretli bir alan var gördüğünüz üzere. Bu bilerek yapılmış bir şey. Yalnız ve ancak kelimeleri, tek ve bir kelimeleri sadece anlamına geldiklerinde edat olurlar. Bu önemli. Çok da çıkar testlerde, denemelerde, sınavlarda karşınıza. Yani sadece daima edattır. Yalnız, ancak, tek, bir kelimeleri farklı görevlerde karşınıza çıkabilir. Bunlar da sadece anlamında kullanıldığında edattır diyebiliriz. Bir de eklerle birlikte kullanılan edatlarımız var. Yani bu edatlar kendilerinden önceki kelimeye bu ekleri e ve d ve den hal eklerini ekleyerek karşımıza çıkıyorlar. E göre, e karşı, e kadar, e rağmen, e değin, e dek, e karşın, den beri, den başka, den sonra, bunlar da eklerle birlikte kullanılan edatlarımız. Örneklerimize geçelim. Kurt gibi acıkmış çocuk derken. Şimdi burada kurt gibi daima edat olan bir sözcük görüyorsunuz. Bir benzerlik ilgisi kurmuş. Gibiye edat diyoruz. Şu renkli kalemimizi alalım, daha güzel olsun. Evet, gibiye edat diyoruz. Kendisinden önceki kelimeyle birleşince bir edat grubu oluşturuyor. Bir anlam kazanıyor. Şuraya da edat grubu diyoruz. Ders çalışmak için odasına çekildi. Sebep sonuç ilişkisi kurmuş burada da edatımız. İçin edat. Kendisinden önceki kelime grubuyla birleştiğinde edat grubu oluşuyor. Tek başına edat olan sözcüğümüz de bu. Konuşmak üzere ayağa kalktı. Üzere yine edatımız, kendisinden önceki kelimeyle birlikte edat grubu. Bana göre bu doğru değil derken bakın e göre biçiminde karşımıza çıkan bir edat, ekle birlikte kullanılan edatlardan. Şuradan renkli kalemimizi alalım. Kamerada renkli kalemler daha güzel çıkıyor.
Mor aslında bu da gayet güzel bir renk ama çok net çıkmadığını görüyorum şimdi. E göre edatımız, bana göre de edat grubumuz. Bu doğru değil derken bakın değil sözcüğü çok karşılaştığımız ama sözcük türü noktasında bir türlü işin içinden çıkamadığınız bir kelime. Değil her zaman edattır. Kendisinden önceki kelimeyle birleşerek doğru değil anlam kazanır ve edat grubu oluşur. Bir seni sevdim. Bakın bir sadece anlamına geldiğinde edat dedik. Sadece anlamına geliyor mu koyalım yerine. Sadece seni sevdim oluyor mu? Bence oluyor. O zaman bir kelimesine de ne diyoruz? Edat diyoruz. Bakın buraya bir arkadaşını çağırdı derken bir arkadaş. Burada sıfat mesela. Rakam olarak karşımıza çıkabilir. Belgisiz sıfat olarak karşımıza çıkabilir. Az önceki belgisiz sıfattı ama bir elma yedim derken ki bir sayı sıfatıdır. Dolayısıyla sözcüklerin nerede, nasıl, hangi kelimelerle birlikte kullanıldığına mutlaka bakmanız gerekir türünü saptayabilmeniz için. Gerçekleri yalnız o biliyor. Yine sadece anlamına geldiyse eğer edat diyoruz. Yalnız adam öğleden beri parkta oturuyor. Bakın burada da farkı anlayabilmeniz için adam isim. Nasıl adam? Yalnız adam sıfat. Sıfatları işledik daha önce. Burada ismin önüne gelmiş sıfat olmuş. Burada sadece anlamına gelmiş edat olmuş. Detaylara dikkat etmenizi öneriyorum. Öğleden beri, den beri burada edatımız. Öğleden beri de edat grubumuz. Bugüne dek onun bir hatasını görmedim. Bundan sonra da görmem değil mi derken cümlemizdeki edatları bulalım. Bugüne dek edatımız görüyorsunuz. Bildiğiniz zaman çok rahatlıkla yapabileceksiniz. Onun bir hatasını görmedim. Burada bir şey yok. Bundan sonra derken den sonra de birazdan göreceğiz. Bağlaç diyeceğiz. Değil nedir? Edat. Mi nedir? Soru edatı. Soru eki olarak da geçer ama daha çok soru edatı olarak kabul edilmekte arkadaşlar. Şimdi karşılaştırmalı bir iki örneğimiz var. Bunlara bakalım. Karşı köyde akrabaları oturuyor. Köy isim. Nasıl köy? Karşı köy. Bir sıfat. Derenin karşısına sal ile geçtik. Derenin karşısı isim tamlamasında tamlanan olmuş. Burada bir isim var. Eklerini almış ismin eklerini. Ama bir edatımız var. İle araç anlamı veriyorsa ya da birliktelik anlamı veriyorsa ile daima edattır. Birazdan göreceğiz. Ve anlamında kullanıldıysa ona bağlaç diyeceğiz. Burada araç anlamı veriyor ve buna edat diyoruz. Bize karşı hep saygılı, e karşı şeklinde kullanılmış. Burada da edat. Bakın 3 aynı sözcük. Üçü de cümle içerisinde farklı görevde karşımıza çıkıyor. Bize Size geldim yalnız seni görmek için derken, şimdi size geldim yalnız yerine sadece'yi koyalım. Burada da yalnız sözcüklerine dikkat etmenizi istiyorum. Şöyle altlarını çizelim. Size geldim sadece seni görmek için, yalnızın yerine sadece'yi koyabiliyorsam edattır diyorum. Bir ömür yalnız yaşadı. Nasıl yaşadı? Yalnız fiillere sorduğumuz nasıl sorusu bize zarfı verir. Burada da zarf diyoruz, durum zarfı. Aynı kelime olmasına rağmen görevi farklı. Bu dünyada hep yalnızız. Burada isim ek fiille yüklem olmuş. Meyveler güzel, yalnız, renksiz, yalnız kelimesi ama fakat lakin anlamlarına geliyorsa o da bağlaçtır. Ama anlamına geldiği için birazdan göreceğiz zaten. Bağlaç diyoruz. Edatları tamamladık. Bunlar birbiriyle ilgili üç kısa başlık. O nedenle hepsini aynı videoda toplamayı tercih ettim. Geldik bağlaçlara. Arkadaşlar bağlaçlar iki kelime grubunu, iki cümleyi, iki sözcüğü birbirine bağlayan sözcük türü. Eş görevli sözcükleri bağlayabilir, söz öbeklerini bağlayabilir, cümleleri bağlayabilir. Bunların hepsi karşımıza çıkabilir. Türkçe'de sıklıkla kullanılan bağlaçların bazılarını buraya yazdım ve kesinlikle bağlaç daima bağlaç ile de ve anlamına geldiğinde bağlaç, ama, ancak, çünkü, fakat, lakin, zaten bu ama, fakat, lakin üçü aynı anlama gelen bağlaçlar. İşte veya, yalnız, yalnız sadece olduğunda edat, sadece anlamına gelmediğinde iki dil birliğini birbirine bağladığında bağlaç diyeceğiz. Zira, bile, dahi, de anlamına gelen dahiden bahsediyorum ki yerine koyuyoruz biliyorsunuz. Dahi anlamına geliyorsa de bağlaçtır diyoruz ve ayrı yazıyoruz. Hatta, ise, yahut, ki, ki'de de aynı sendromu, ki'nin nasıl yazılacağı sendromunu maalesef yaşıyoruz. Halbuki şimdi normalde ki ayrı yazılır. Bu çok önemli. Hepinizin de bildiği, bilmesi gerektiği bir bilgi. Ama 3-4 tane kelimemiz var bizim. Bunlardaki ki bağlaç olduğu halde kalıplaşmış bir yapı oluşturuyorlar ve ayrı yazılmıyorlar. Halbuki, madem ki, oysa ki, halbuki bir kere daha yazmışız. Meğer ki, illaki, bakın bu kelimelerde arkadaşlar ki bağlaç olduğu halde kelimeye bitişik yazılır. Ama ne var ki de gördüğünüz üzere ayrı yazılıyor. Bir de iki kelimeyi birlikte kullandığımız bağlaçlarımız var bizim. Aynı sözcüğün tekrarıyla oluşan bağlaçlar yani ne ne, hem hem, ya ya, kah kah gibi ister ister, mesela ister buraya gel ister eve git gibi bağlaçlarımız mevzu bahis. Birkaç örnek yazdım. Bunlara da bakalım hemen. Eve gittim fakat onu bulamadım. Fakat iki cümleyi birbirine bağlamış bağlaç diyorum. Sanki hep çalışmamı isterdin ki gördünüz ayrı yazılmış bağlaç, ama ayrı yazılmış olması sizin için lütfen belirleyici unsur olmasın. Bazen birlikte yazıldığı halde de bağlaç olabilmekte.
Ve iki cümleyi birbirine bağlamış. Sen ki hep çalışmamı isterdin. Birinci cümlemiz burası ve ya çalışırsın ya kaybedersin derdin. İkinci cümlemizde şu aralık. Arada iki cümleyi birbirine bağlayan bir ve bağlacı var. Ya ya bağlacı. Ya çalışırsın ya kaybedersin. İki olumlu unsurun anlamını olumsuza çeviren bir bağlaç. Ya ya çok çıkar. Anlatım bozukluklarında da çok çıkar. Bu da bir bağlaç olarak duruyor. Hem çalışmıyor hem de yakınıyorsun. Bakın hem hem bir de D bağlacı ile birlikte kullanılmış. Kah yıkılıyor, kah ayağa kalkıyor ama hiç yılmıyor. Kah kah az önce söyledik. Bağlaçlar, birlikte kullanılan bağlaçlar. Bir de bu cümle grubuyla üçüncü cümleyi birbirine bağlayan ama karşımıza çıkmakta. Hava nemliydi fakat bir türlü yağmur yağmıyordu derken şöyle görebiliyorsunuz herhalde. Fakat birbirine bağlamış iki cümlemizi. Bunları götür, yalnız diğerlerini getirmeyi unutma. Burada da ama anlamına geldiğinde bağlaç. Genelde cümleleri bağlamışız birbirine ama burada bir kelimeleri birbirine bağladığımız örneğimiz var. Leyla ile Mecnun en önemli mesnevilerden biridir. İki tane sözcüğümüzü birbirine bağlamış arkadaşlar. Geldik sözcük türlerimizin, bugünkü sözcük türlerimizin sonuncusu ünlemlere. Ünlemler aşırı bir duyguyu, aşırı bir heyecanı ifade eden ya da seslenme anlamı veren sözcük türü. Bir daima ünlem olanlar var. Yani bunlar her zaman ünlem ve bunlar anlamsız aslında harf birlikleri. Ey, hey, işte bre, be, hey, ah, of, tüh, vah, eyvah, hişt, ondan sonra öf, ay, ayol gibi günlük hayatımızda çokça yer verdiğimiz kelimeler bunlar. Bunlar asıl ünlemler. Bir de bizim kullandığımız yere göre ünlem değeri kattığımız ifadelerimiz var. İşte dur, sakın oraya basma dersem oradaki dur. İmdat, ev yanıyor dersem oradaki imdat. Yavaş ol biraz, kıracaksın dersem, bakın ses tonumu da ayarlayarak verdiğim ünlem ifadeleri. Yeter, ders çalış biraz. Çok duyduğunuz bir cümle. Bu da ünlem. Yaşa, var ol. Ya da mesela kelime grubu olarak Allah iyiliğini versin. Ya da işte Allah belanı versin. Çok kullanıyoruz maalesef. Bunlar hep kelime grubu olarak karşımıza çıkan ve bizim ünlem değeri yüklediğimiz ses ifademizle, söz ifademizle bizim ünlem değeri yüklediğimiz kelimeler. Bir de seslenmelerimiz var. İşte arkadaşlar bir konuşma yapacağınız zaman ya da gençliğe hitabede olduğu gibi ey Türk gençliği diyebilirsiniz. Bunlar hep ünlemler olarak karşımıza çıkmakta. Arkadaşlar videoyu dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize derslerinizde başarılar diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum hepinize.